Sararıp dökülmeden önce kızaran yapraklar ki onlar şan verdiler ortalığa bütün bir sonbahar. Mevsim dönüp de yeniden yeşermeye başlayınca rüzgar çıplağını da atın, yine onlar koşacaklar. O çocuklar, o yapraklar, o şarabi eşkıyalar, çıplağını da o atın, yine onlar koşacaklar. Sararıp dökülmeden önce kızaran yapraklar ki onlar şan verdiler ortalığa bütün bir sonbahar. Mevsim dönüp de yeniden yeşermeye başlayınca rüzgar çıplağını da atın, yine onlar koşacaklar. O çocuklar, o yapraklar, o şarabi eşkıyalar, onlar da olmasalar benim gayrı kimim var?
For Life T V'den herkese merhabalar. Bugün de Bir Ozan Bir Şair programımızda sizler için çok değerli olan bir ozanımız ve bir şairimizin eserlerini yorumladık.
Kimdi onlar Seyhan Hanım?
Can Yücel ve Neşet Ertaş.
Evet.
Kendisi gibi, yani babası, ikisi de babasının yolundan gitmiş. Can Yücel'in babası ilk Milli Eğitim Bakanımız Hasan Ali Yücel.
Evet.
Neşet Ertaş'ın babası da kendisi gibi bir ozan olan Muharrem Ertaş. İkisi de mükemmel eserler bırakmış ki sizin yorumladığınız eser de benim çok gerçekten çok beğendiğim. Siz de çok güzel okudunuz.
Hı hı.
Ben sizlerin yorumlarını gerçekten çok beğeniyorum. Biz de e, Koray Hocam'la birlikte hayatlarını ve e, onlara ait şiirlerini okuduk.
Hı hı.
O zaman şimdi onları dinleyelim.
Tamam.
İkindiyin saat beşte, başgardiyan Rıza başta, karalar bastı koğuşa, İkindiyin saat beşte.
Seyre durduk tantanayı, tutuklayıp Sardunya'yı attılar dip kapalıya, ikindiyin saat beşte.
Yataklık etmiş zar, suçu tevatür ve esrar. Elbet bir kızıllığı var, İkindiyin saat beşte.
Dirlik düzenlik kurtulur, müdür koltuğa kurulur, çiçek demire vurulur, ikindiyin saat beşte.
Canların gözü yaşta, aklı idamlık yoldaşta. Yeşil ölümle dalaşta, İkindiyin saat beşte.
Can Yücel yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi altıda İstanbul'da doğdu. Modern Türk şairidir. Kullandığı kaba ama samimi dil ve bariton sesiyle okuduğu şiirlerle Türk Edebiyatı'nda farklı bir tarz yaratmıştır. yedi yıl süreyle Milli Eğitim Bakanlığı yapan Hasan Ali Yücel'in oğludur. bin dokuz yüz kırk üç yılında yakın dostu ve Ankara Atatürk Lisesi'nden sınıf arkadaşı Gazi Yaşargil ile birlikte yurt dışı eğitim bursu kazandığı halde babası dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel, bakan kendi oğluna torpil yaptı derler diyerek karşı çıktığı söylendi. Gazi Yaşargil bu bilginin doğru olmadığını, ikisinin de ailelerinin imkanıyla yurt dışına gittiklerini açıkladı. Ankara ve Cambridge Üniversitelerinde Latince ve Yunanca okudu. Çeşitli elçiliklerde çevirmenlik, Londra'da B B C'nin Türkçe bölümünde spikerlik yaptı. Askerliğini Kore'de yaptı. bin dokuz yüz elli sekizde Türkiye'ye döndükten sonra bir süre Bodrum ve Marmaris'te turist rehberi olarak çalıştı. Ardından bağımsız çevirmen ve şair olarak yaşamını İstanbul'da sürdürdü. bin dokuz yüz elli altı yılında Güler Yücel ile evlendi. Bu evlilikten iki kız, Güzel ve Su ve bir oğul Hasan oldu. Son yıllarında eski Datça'ya yerleşti ve her hafta Leman, her ay Öküz dergilerinde yazılarını ve şiirlerini yayımladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan Emek Partisi'nin kurucu üyeleri arasında yer aldı. Şairin Hava Döndü şiiri E M E P'in parti marşı olarak kullanılmaktadır.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e hakaretten de yargılanan Yücel, on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin İzmir birinci sıra milletvekili adayı oldu. on iki Ağustos bin dokuz yüz doksan gecesi ölen şair çok sevdiği güne bakan çiçekleriyle uğurlanarak Datça'ya defnedildi. Can Yücel, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Yenilikler, Beraber, Seçilmiş Hikayeler, Dost, Sosyal Adalet, Şiir Sanatı, Dönem, Ant, İmece ve Papirüs adlı dergilerde yazdı. Daha sonraları Yeni Dergi, Birikim, Sanat Emeği, Yazko Edebiyat ve Yeni Düşün dergilerinde yayımladığı şiir, yazı ve çeviri şiirleriyle tanınan Yücel, bin dokuz yüz altmış beşten sonra siyasal konularda da ürün verdi. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir döneminde Che Guevara ve Mao'dan çeviriler yaptığı gerekçesiyle on beş yıl hapse mahkum oldu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte çıkarılan genel afla dışarı çıktı. Dışarı çıkışının ardından hapiste yazdığı Bir Siyasinin Şiirleri adlı kitabını yayımladı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sonrasında müstehcen olduğu iddiasıyla Renk Ahenk adlı kitabı toplatıldı. bin dokuz yüz altmış ikide İngiltere'deyken bin yedi yüz dokuz yılından kalma Latin harfleriyle taş baskısı olarak basılmış bir Türkçe dil bilgisi kitabı bulması geniş yankı uyandırdı. Can Yücel, taşlama ve toplumsal duyarlılığın ağır bastığı şiirlerinde yalın dili ve buluşları ile dikkati çekti. Can Yücel'in ilham kaynakları ve şiirlerinin konuları doğa, insanlar, olaylar, kavramlar, heyecanlar, duyumlar ve duygulardır. Ma aile şairin kitaplarından birine koyduğu bir addır. Can Yücel için ailesi çok önemlidir. Eşi, torunları, çocukları, babası, bu insanlarla olan sevgi dolu yaşamı şiirlerine yansımıştır. Küçük Kızım Suya, Güzele, Yeni Hasan'a Yolluk, Hayatta Ben En Çok Babamı Sevdim bu sevgi şiirlerinden bazılarıdır. Can Yücel ayrıca Shakespeare, Brecht, Wilde gibi önemli yazarların oyunlarından çeviriler yaptı. Shakespeare çevirileri Hamlet, Fırtına ve Bir Yaz Gecesi Rüyası aslına bağlı kalmayan eserleri topluma aktarma amacıyla yaptığı çevirilerdir. Shakespeare'in ünlü To be or not to be sözünü bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin şeklinde Türkçeleştirmiştir. bin dokuz yüz elli dokuzda ilk baskısı yayımlanan Her Boydan adlı kitabında dünya şairlerinin şiirlerini serbest ama çok başarılı bir biçimde Türkçe'ye çevirmiştir. on iki Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde vefat eden Yücel'in cenazesi dönemin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Piriştina'nın katkıları ile Datça'ya getirildi ve on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminin meydana geldiği tarihte defnedildi. Ölüm yıl dönümlerinde anma törenleri şarap içiliyor gerekçesi ile Datça Belediyesi tarafından yapılmadı. Mekanım Datça Olsun isimli bir kitap yazması ve yayınlaması nedeniyle mezarı Datça şehrine defin edilen Yücel'in mezarı Datça'da adına tören düzenlenmemesi ve başka yerlerde yapılan törenler nedeniyle yıkıma uğratıldı ve mezar taşı parçalandı. Mezarı yakınında bulunan Canevi isimli alan ise bu yıkımın ardından kapatıldı.
Her şey sende gizli. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.
Eğer o kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler, arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Dayanılması o kadar da zor değildir büyük ayrılıklar bile en güzel yerde başlatılsaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak, yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık, çalınan birinin kalbi ise eğer. Korkulacak bir yanı yoktur aşkların, İnsan bütün derilerden soyunabilseydi eğer. O kadar da yürek burkmaz da alışılmış bir ses hiçbir zaman duyulmasaydı eğer. Daha çabuk unutulurdu belki su sızdırmayan sarılmalar, kara sevdayla sarıp sarmalanmasalardı eğer. Belirsizliğe yelken açardı iri ela gözler zamanla, öylesine delice bakmasaydı eğer. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de kalp göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Yerini başka şeyler alabilirdi uzun gece sohbetlerinin son sigara yudum yudum paylaşılmasaydı eğer. Düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular aşkı ağır yaralamasaydı eğer.
Su gibi akıp geçerdi hiç geçmeyecekmiş gibi duran zaman, beklemeye değecek olan gelecekse sonunda eğer. Rengi bile solardı düşlerindeki saçların zamanla, tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı eğer. O büyük, o görkemli son, ölüm bile anlamını yitirirdi yaşanılası her şey yaşanmış olsaydı eğer. O kadar da çekilmez olmazdı ayrılıklar son umut ışığı da sönmemiş olsaydı eğer. Bu kadar da ısıtmazdı belki de bahar güneşleri, her kaybedişin ardından hayat yeniden başlamasaydı eğer. Kahvaltıdan da önce sigaraya sarılmak şart olmazdı belki de, dev bir özlem dalgası meydan okumasaydı eğer. Anılarda kalırdı belki de zamanla ince bel, namussuz çay bile ince belli bardakta verilmeseydi eğer, uykusuzluklar yıkıp geçmezdi kısacık kestirmelerin ardından dokunulası ipekten bir o kadar uzakta olmasaydı eğer. Issız bir yuva bile cennete dönüşebilirdi belki de, sıcak bir gülüşle ısıtılsaydı eğer, yoksul düşmezdi yıllanmış şarap tadındaki şiirler böylesine, kulağına okunacak biri olsaydı eğer. İnanmak mümkün olmazdı her aşkın bağrında bir ayrılık gizlendiğini belki de kart vizitinde onca ayrılığın birinci dereceden failidir denmeseydi eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar, ihanetinden onlar da payını almasaydı eğer. Issızlığa teslim olmazdı sahiller, kendi belirsiz sahillerinde amaçsız gezintilerle avunmaya kalkmamış olsaydın eğer. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da ya canım ellerini tutmak isterse? Evet sevgili. Kim özlerdi avuç içlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdi ince parmaklarına? Mazilerinde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer. Cahildim, dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım.
Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Sözüm yok şu benden kırıldığına, gidip başka dala sarıldığıma. Gönlüm inanmıyor ayrıldığına.
Gözyaşım sen oldun, kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Garibim can yıkıp gönül kırmadım. Senden ayrı ben bir mekan kurmadım. Daha bir gönüle ikrar vermedim.
Batınım sen oldun, zahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Neşet Ertaş. Babası bağlama ustası Muharrem Ertaş, annesi Döne Ertaş'tır. sekiz yaşına kadar doğduğu köy olan Kırtıllar Köyü'nde yaşamış, sonrasında ailesiyle birlikte İbikli Köyü'ne yerleşmişlerdir. on iki yaşındayken annesi Döne'yi kaybetmiştir. Babası Muharrem Ertaş, İç Anadolu bölgesindeki Yozgat'ın Kırıksoku köyünden Arzu isminde bir kadınla evlenince bir süre bu köyde yaşadıktan sonra Yozgat'ın Yerköy ilçesine yerleşmişlerdir. Neşet Ertaş ilkokula gittiği yıllarda önce keman sonra da bağlama çalmayı öğrendi. Babası Muharrem Ertaş ile birlikte yörenin düğünlerinde sazı ile birlikte türkü söylemeye başladı. Ertaş etkilendiği tek kişinin babası Muharrem Ertaş olduğunu söyler. Bu durumu şöyle ifade eder. Babamla ben aynı ruhun insanlarıyız. Neşet Ertaş, Kırşehir ve ardından iki yılda Kırıkkale'de bulunduktan sonra bin dokuz yüz elli yedi yılının sonunda İstanbul'a gelerek Şençalar Plak'ta ilk plağını Neden Garip Garip Ötersin Bülbül adı ile babası Muharrem Ertaş'a ait bir türküyle çıkarır. Halk tarafından çok beğenilen bu plağı diğer plak, kaset ve halk konserleri takip eder. İki yıl İstanbul'da çalıştıktan sonra Neşet Ertaş Ankara'ya yerleşir ve sahne hayatına burada devam eder. bin dokuz yüz altmış ikide İzmir Narlıdere'de askerliğini yapar. Askerliğini yaptıktan sonra Ankara'da çalıştığı gazinoda Leyla isminde bir kızla tanışır ve hemen evlenir. Babası Muharrem Ertaş, Neşet'in bu evliliğine şiddetle karşı çıkar. Bu olaylardan sonra Neşet Ertaş ve Muharrem Ertaş uzun yıllar konuşmazlar. Neşet Ertaş ve Leyla Ertaş'ın bu evlilikten Döne ve Canan adında iki kızı ile Hüseyin adında bir erkek çocukları olur. yedi yıl evli kaldıktan sonra bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında ayrılırlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında alkol ve sigara kullanımından dolayı parmaklarında felç geçirir ve işsiz kalır. Kardeşinin daveti üzerine Almanya'ya gider ve burada tedavi olur. Çocuklarının eğitim ve sanatsal çalışmalarından dolayı uzun bir süre Almanya'da kalan sanatçı, iki bin yılında İstanbul'da verdiği konserle sahne hayatına geri dönmüştür. Demirel zamanında kendisine sunulan devlet sanatçısı unvanını o dönem Süleyman Demirel Cumhurbaşkanıydı. Devlet sanatçılığı bana teklif edildi. Ben, hepimiz bu devletin sanatçısıyız. Ayrıca bir devlet sanatçısı sıfatı bana ayrımcılık geliyor diyerek teklifi kabul etmedim. Ben halkın sanatçısı olarak kalırsam benim için en büyük mutluluk bu. Şimdiye kadar devletten bir kuruş almadım. Bir tek Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Üstün Hizmet Ödülünü kabul ettim.
Onu da bu kültüre hizmet eden ecdadımız adına aldım diyerek geri çevirmiştir. Halk bu tavra destek vermiş ve Neşet Ertaş adeta yaşayan bir efsane olmuştur. UNESCO Somut Olmayan Kültürel Mirası Korunması Sözleşmesi kapsamında yapılan ulusal envanterlerden Yaşayan İnsan Hazineleri Türkiye Ulusal Envanterine alınarak Yaşayan İnsan Hazinesi kabul edilen Ertaş, yirmi beş Nisan iki bin on bir tarihinde İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı tarafından Fahri Doktora Ödülüne layık görülmüştür. Bağlamadaki tavrı ve türküleri konservatuvarda ders olarak okutulmuştur. Hayatı ve eserleri Doçent Doktor Erol Parlak tarafından iki ciltlik bir kitap halinde yayımlanmıştır. yirmi beş Eylül iki bin on iki tarihinde İzmir'de tedavi gördüğü hastanede ileri evrede prostat kanseri nedeniyle yaşamını yitirmiştir. Cenazesi Kırşehir Bağbaşı Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Mezarı ise babası Muharrem Ertaş'ın yanındadır. Mezar taşında ise "Sakin ol ha insanoğlu, incitme canı, her can bir kalp, hakka bağlı, incitme canı, incitme" yazılıdır. Neşet Ertaş'ın adı Kırşehir'deki caddelerde, okullarda bulunmaktadır. Ayrıca babası Muharrem Ertaş'la birlikte bir de anıtı bulunuyor. Dünyada robot heykeli yapılmış ilk saz sanatçısıdır. Android heykeli dünyaca ünlü heykel sanatçısı Adil Çelik tarafından yapılmıştır. Kırşehir Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi'nde yerini almıştır. Yaşamı Neşet Dert Aşk adıyla oyunlaştırılmıştır.
Ana vatanımsın, baba yurdumsun, ozanlar diyarı şirin Kırşehir. Uzak kaldığım gurbet elde derdimsin, hasretin bağrımda derin Kırşehir. Kimi engin, kimi yüksek evlerinden, kimi fakir, kimi zengin beylerinden, kazaların, nahiyelerin, köylerinden, gönlümün içinde yerin Kırşehir. Feleğin yazdığı kara yazıyla, çok yürüdüm bağrımdaki sızıyla. Kara kaşlarıyla, kara gözüyle, aşık ettin beni birine Kırşehir. Garibim engince gönüller alan, aşkı feryadıyla sazını çalan, ozanlar içinde pirimiz olan Muharrem Usta'dır erin Kırşehir.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerim anlayıp gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizin de ağzınıza sağlık. Çok güzel yorumladınız gerçekten şiirleri.
Hı hı. Evet, hayatları ne kadar dolu değil mi?
Evet.
Yani gerçekten her böyle okuduğumda, her duyduğumda bu üstadların hayatlarına ben hayranlık duyuyorum ve hiçbir şey tesadüf değil gerçekten. O kadar eğitim, o kadar mücadele ve e, farkında mısınız hep zorluklarla.
Bence de. Kesinlikle.
Yani o da bana şunu hatırlatıyor. Hani insanlar bazen böyle bahaneler yaratır ya, işte şöyleydim, böyleydim, olamadım, yapamadım.
Hı hı.
Aslında demek ki içinde bulunduğun şartlar değil de senin ne olduğun, ne istediğin çok daha önemli.
Hı hı.
Bu kadar zorlu hayatlardan, değil mi? Bu kadar ölümsüz eserler, böyle güzel ruhlar. Bir diğer şarkınız vardı sizin bugün paylaşacaktığınız, okuyacağınız. Neşet Ertaş'tan değil mi o da?
Evet, Neşet Ertaş'tan Yalan Dünya eseri.
Aa, hemen dinleyelim o zaman.
Tabii ki.
O zaman yalnız ufak bir hatırlatma yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Programımıza abone olmayı, bildirim çanlarını açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ekranlarınız aydınlık olsun.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlünce olacak sandın. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlünce olacak sandın. Boşuna aldandım, boşuna yandım. Rengi gökyüzünde solan dünyada. Boşuna aldandım, boşuna yandım. Rengi gökyüzünde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.